Arkadaşlar kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün ziyafet var. Daha deminden beri video çekiyorum, boşa çekiyorum. <laughs> Hayvanlar telefona falan dokunmuşlar, etmişler. Şimdi gelin bakalım. Gelin size biraz daha et vereyim. Şöyle kendime de bir tane oturak yapayım. Evet. Şşt. Gel pis, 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 pis. Dur pisi. Pisi dur. Dur. Şşt. Şşt. Dur. Şu telefonu ben bir yere koyabilirsem eğer. Gel. Gel. Dur sen çok yedin. Gel sen. Sen. Sen yemedin. Sen. Şşt, kafayı çekin. Yürü. Bunlarla var ya, yemin ediyorum boks şeyin antrenmanı yaparsın ya. Böyle baksana, reflekslerini hızlandırır bunlar. Al. Şşt, çek kafanı. Yürü lan. Yürü, sen çok yedin. Bekle. Sıranı bekle. Açlık yapma. Al oğlum. Ay al kızım. Yürü. Isır. Isır. Size kopar. Kopartamıyorsun ki ama. Al al al. Sarı. Yürü. Dur abicim. Oha, elimi ısırdı. Eti bölemedim ya. Gel. Gel. Kopar. <laughs> Gel. Kopar. Hop, afiyet olsun. Gel. Kopar. Dur yapma lan hayvana. Isır. Kopartamıyorlar ki. Ah hadi yiyin bakalım. Ha, tavuk kaptı. Gel. Of, elimi ısırdı. Elim et kokuyor ya. Ondan ötürü elimi ısırıyor. Dur evladım. Dur çocuğum. Gel size bak, kemik etlerini vereceğim. Aa, elimi ısırıyorsun ama bak olmuyor böyle bak. Al.
Kopar, kopar. Kopar, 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 kopar. Aferin size. Sen de kopar. Gel. Kendi ölmüşünü ve pişmişini bu kadar çok seven bir hayvan tanımıyorum. Acıtıyorsun ama. Dur. Yürü. Ponçik ne diyor bu kızım? Kim bu kızım? Ponçik ne diyor bu? Isır şunu. Dur be evladım. Dur be çocuğum. Yeşim. Anneleri nerede belli değil. Kazlar da orada yem yiyor. Ben onları çekemiyorum tabii. Aslan alabileceğim bir şey mi? Isır kızım. Parçala kızım. Parçala Fikret. Al. Yavaş, telefonuma dokunmayın. Al al. Nah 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 nah. Ya şu elimi ısırmayın ama ya, acıyor, yemin ederim acıyor. Evladım. Reyna. Reyna sesi duydu. Anladı bunu iyi. Bak bunu atacağım size, bakayım bunu. Bunları şeye veririz. Lady'ye veririz. Aa, burada etler varmış lan da. Gel. Gel gel. Anneniz nerede? Anneniz nerede? Hadi. Anneleri yok meydanda ya. Gel. Tamam. Kemiğimi alabilir miyim? Bunu da alayım. Evet arkadaşlar. Şimdi ziyafet sırası köpeklerde. Köpekler. Köpekler. Ponçik. Senin daha toleransın var Reyna. Bak beni kapıda karşılıyor kızım. Yavaş, ne yapıyorsun? Sakin ol. Al kızım. Otur oraya. Otur. Otur. Otur oraya dedim. Gel buraya. Gel. Otur oraya. Otur. Otur. Lady.
Bugün verdiğim sözlere hayvanlara ziyafet çektiriyorum. Normal şartlarda böyle ziyafetleri haftada 2-3 defa rahat oluyor ama bu sefer farklı. Neden? Çünkü çekilin. Çünkü bu ekmek yemiyordu bunlar. Ben de kızmıştım, kemik de vermiyordum. Acıktırdım. Aksın. Şimdi yiyorlar ama. Yavaş, sakin ol. Aksın. Gel tırman, tırman. Ah dur, şey yapamadım. Bak şimdi. Kır onu, kır, kır. Aferin benim kızıma, kır. Asmalarımız büyüyor, üzümlerimiz. Kırdın mı kızım? Al. Şşt. Şaşırmayın, gel. Reyna acıkmış. Şşt. Reyna. Şşt Reyna, hayır. Şşt. Yürü. Şşt. Şşt. Reyna katır kutur yiyor valla. Lady. Kızım. Gel tırman bakayım. Tırman, tırman, tırman. Buraya, buraya. Ne? Otur. Sakin. Otur. Otur. Otur dedim. Şşt, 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 şşt. Gel, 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 gel. Arkadaşlar bu köpek çok hastaydı. Çok rahatsızdı. Bak. Dur, dur. Dur yardımcı olun. Çekil. Çekil. Dur. Aks. Reyna bitti mi? Gel, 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 gel. Gel, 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 gel.
Burada su partisi vermiş bir kaz çetesi. Heh, Yeşim. Kızım ben de seni arıyordum. Al. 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 Et mi istiyorsun? Et mi istiyorsun? Al lan sana bunu vereyim komple. Al. Al götür. Al götür kızım. Onu ye. Onu ye, tamam mı? Kaz yavrumuz büyüdü. Ponçik. Ponçik. Şşt, verdim ya. Bak orada ye. Bak. Na na na. Al, al kızım. Al bu senin. Başka yok. Açgözlülük yapmayın abicim ya. Reyna bitti mi? Sana bir tabağa koyayım mı Lady? Sana bir tabağa koyayım mı? Reyna doydun mu? Gel kızım. Otur oraya. Otur. Otur. Aks. Aferin benim kızım. Şu ince kemikleri Lady'ye verelim. Başka? Şu etleri falan. Şşt! Onu yiyeceksin. Onu yiyeceksin. Ye onu. Yemiyor musun onu? Çekil. Çekil, ver onu bana. Al canım o zaman sana bu küçük. Al. Al bak, bıraktım buraya. Lady sus. Lady'nin yemeğini şöyle verelim madem biz. Otur oraya. Sakin. Sakin kızım. Al. Şimdi Reyna'nın yemesini bekleyeceğim biraz. O büyük kemikleri de ona vereceğim. Kış. Ha, bir pisi de buraya girmiş. Hayır, içeri. İçeri. Şşt. Gir içeri. Gir. Hadi içeri. İçeri. Şşt. Oh, karınlar doydu tabii. Karınlar doydu.
Ponçik sen de hala orada et mi yemeye çalışıyorsun? Ponçik'in dişleri sağlam olmadığı için. Şşt. Geç. Şuraya. Geç. Geç. Ah, tutamadım. Gel buraya. Lan yine tutamadım. Pişt, pişt. Çekil. Şunun dikeni de var ya. Arkadaşlar batıyor ortalık. Yani ne kadar temizlersek temizleyelim batıyor. İşte. O sizin suyunuz da batmış. Yeşim yedin mi? Yedin mi kızım? Yedin mi canım? Güzel kızım. Güzel kızım. Güzel kızım. Oo canım benim. Sana göre başka et kalmadı ama. Bak aa bak daha varmış orada şerefsiz. Senin karnın tok belli. Sen yemediğine göre al. Al bırakıyorum buraya bak. Başka yok. Şimdi buradan bunları ben Reyna'ya veririm. Reyna'ya veririm. Evet. Bunları da Reyna'ya yediririz. Arkadaşlar ziyafet bitti. Şimdi keyif başladı. Bak bir tane çocuğum oraya geçmiş. Şimdi keyif başladı. Videoyu burada sonlandırıyorum. Abone olup beğenen bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bursa Badırga köyündeyiz. Çiftliğimiz. Herkese başımızın gözümüzün üstünde yeri var. Hadi cümleten iyi günleriniz olsun inşallah.